Evet.
Ee, El tío Pepe nos llevar al zoo para ver los animales.
Hı.
Diyor ki Pepe amca eee, hayvanları görmemiz için
Görmek için.
ha, e, hayvanları görmek için hayvanat bahçesine götürdü bizi. Bizi götürdü. Götürdü diyeceğiz. <laughs> O zaman oraya eee Llevó.
Aynen. Çünkü eylemi yapan o, değil mi?
Evet, o götürdü, bizi götürdü.
Nos llevó, bizi götürdü. Güzel.
Evet. Ver nosotros, oui, oui. Canguros, rinos Ver nosotros canguros, rinocerontes, un dragón de Komodo y una tortuga gigante de las Galápagos. Ee, biz burada göreceğiz. Gördüklerimizi sayıyoruz. Kangurular, e, rinosen, gergedan, su aygırı. Hangi gergedan?
Ah, gel gel.
Ejderha görmüşler hocam.
Ha, Dragon de Komodo.
Komodo ejderi. Evet.
Komodo ejderi.
Evet. E, bir tane de kocaman Galapagos kaplum kurbağası görmüşler. Kaplumbağası. Kocaman ama.
Kap, kaplumbağa, evet.
Kurbağası dedi.
Galapagoslardan. Ha?
Kurbağası.
<laughs> Kaplumbağa.
Kurbağa vah deyince. Evet, pardon. Devam edelim. Ee, evet. Yine tek sefer işte nosotros'u vere göre çekeceğiz. Bu kadar.
Hı.
Söyleyebileceklerim. <laughs>
Ay. Söyleyeceklerim nosotros'u nosotros'a göre veri çekeceğiz hem de indefinido.
Ben yolu gösterdim artık. Biraz da siz çaba gösterin.
Tamam, hadi bitti benim işim. Ha.
Aynen. Ben yolu gösterdim. Biraz da siz çaba gösterin.
<laughs>
Bu tuhaf olanlardandı mıydı?
Bir harf değişiyor bir tane ama
Ver, vis, vis dedi gibi. Vi, vi oluyordur bu. Vis, vis, os, vios, vi, vimos.
biz olacak. Vimos.
Vimos.
Hatta büyük yazacağız onu cümle başı olduğu için. Vimos canguros, rinocerontes, un dragón de Komodo y una tortuga gigante de las Galápagos. Evet. Kangurular, su aygırları, bir komodo ejderi ve Galapagos adalarından kocaman, muazzam büyük bir kaplumbağa gördük.
Haber serpientes y cocodrilos en el terrario. Ee, terrario'yu nasıl şey yapayım? Alan mı diyeyim?
Teraryum diye geçmedi mi Türkçe'de bize?
Bilmiyorum işte.
Geçtiyse de biz duymadık ama evet.
Öyle mi?
Ama olabilir.
Ha. Çünkü şey hayvanat bahçesinde özellikle belli bir ısı ve belli bir nem ortamında tutulması gereken hayvanları teraryum denilen özel bir hayvanat bahçesinde özel bir bölümde tutarlar.
Kelimeyi bilmiyorum ama hatırladım mesela evet.
Aha.
Falan evet tamam. Ne olduğunu anladım.
Teraryum denilen o bölümdür. Özel e, kapalı bir alandır.
Tamam.
Camın arkasından izlersiniz onları. Çünkü orada belli bir ısı ve normalde dışarıda olmayan bir nem olması gerekiyor. O yüzden o terrario dediğimiz işte teraryum diye hatırlıyorum ama
Şey, e, bir de şimdi çiçekler var. Teraryum tarzı şey.
onun adı da o oldu. Evet, ya çiçekleri böyle camların içinde falan tutuyor.
Aynen. Onu da öyle yaptılar. Hı hı.
İşte camın içinde tutma olayı teraryum.
İzole bir şey.
Evet.
Tamam. Ee, yılan, yılan, yılanlar ve e, timsahlar vardı diyeceğiz.
Serpiente ne? Yılan. Cocodrilo. Hı hı.
Ee, abiya.
Yılanlar, timsahlar.
Evet, abiyan. Değil mi? <laughs> Ama
Şimdi tuzaktı. Tu- tuzak yaptım ben sana. Tamam, kabul ediyorum, kafanı karıştırdım. Çünkü neydi? Haber fiilinin geçmişteki süreç hali arkasından ne gelirse gelsin, tekil veya çoğul. Presente'de öyle miydi? Hay un gato, hay unos gatos. Hay tek mi kalıyordu?
hı hı.
Hı,
Bu da öyle. Serpientes crocodilos olsa bile había olacak o.
Hı, tamam.
Çoğulu yok onun. Dolayısıyla burada var olma fiilinin kendisinden kaynaklanan bir süreç durumu var. Bu sadece ve sadece var olma fiilinden kaynaklanıyor. Onlar orada varlar. Ve bu bir süreçtir. Tamam, había fiiline özel bir durum bu. Yoksa evet o güne mahsustu. Onlar gittiler orada gördüler. Onlar orada var ama var fiili süreç.
tamam.
Haydi bakalım.
E, Cuando estar en el parte de los guanacos, ocurrir algo que nunca pe- puedo olvidar.
Diyor ki e, Guanacos'un bir kısmında,
Bölümünde, onların olduğu o yerde, en el parte, o alanda.
bir bölümünde hmm,
Guanaco nedir bilen var mı?
ben bilmiyorum.
Yani tahmin edeceğim Latin Amerika'dan bir hayvan sanki.
Lama türü. Evet, lama dediğimiz arkadaşa çok benzer bir hayvan. Hatta bizim için hemen hemen aynı yani.
Guanaco'ların bir
Aha. Dolayısıyla ne diyor?
bulunduğum bulunduğumuz sırada
Aynen o guanacoların olduğu yerde bulunduğumuz sırada ocurrir algo que nunca puedo olvidar.
e, asla unutamayacağım bir olay meydana geldi. Dedim ama.
Aha, bir şey oldu deriz hatta, değil mi? Aha.
Heh, şey oldu. O zaman şey burada bir süreci bir şey kesiyor. Indefinido kesiyor.
Süper. Biz orada bulunuyorduk, bir şey oldu. Değil mi?
Evet.
Sürece biz orada bulunuyorduk, bir şey oldu. Güzel. Alayım o zaman ona göre. Ay.
Ee, bulunduğumuz sırada estar'ı şey estábamos yapıyoruz.
Estábamos.
Estábamos.
Está,
Ocurrir'i heh, tamam, estábamos.
estábamos.
Ah, ocurrir'i de şey aa, üçüncü çekim. Ocurrió.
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 Güzel.
Ocurrió.
Yanlış yaptım. Evet.
Ben şeyi yanlış yere koydum.
Bu cümle anlaşıldı değil mi? Biz orada bulunuyorduk. Bir, bir şey oldu. Gene cuando cümlelerimizden bir tanesi. Devam edeni bir şey kesiyormuş gibi olan senaryoya uyuyor bu. Hı.
Mi hermano querer darle algo de comer, pero el guanaco escupir directamente en su cara.
Hı.
Kardeş, kardeşim yiyecek bir şeyler vermek istedi orada.
Hı hı.
İstedi.
Ona, değil mi?
Ona.
Ona algo de comer,
Ama yiyecek bir şeyler. Yemek için bir şeyler.
yiyecek bir şey. Evet, biz çünkü Türkçe'de hakikaten yiyecek bir şey diyoruz. O yemek için, şey, yemekten bir şey diyor, değil mi? Yiyecek bir şey vermek istedi ama
Guanaco escupir direkt, direkt suratına guanaco lama direkt tükürmüş. Tahmin escupir'i bilmiyordum ama tükürmüştür yani lamaysa.
evet, zaten hikayeden çıktı değil mi?
Evet evet.
Ki evet şey olmuştu da benim lama değildi ama ben de işte hayvanat bahçesine tabii her çocuk gibi gittiğimde bir tane maymun böyle sırıttı. Böyle çağırdı bir de beni. Ben de <laughs> falan diye beni çağırdı diye sevinerek gittim diye tükürdü kafama, sonra da kahkaha. Bir de o- onların bu ağzını açıp gülüşleri var ya diye öyle.
Hah.
Ondan sonra da öyle bakıp güldü bana.
Ger- gerçekten mi?
Evet, inanılmaz.
Çok fenamış.
Yani bir şey de diyemedim sonuçta. Kızamadım da. Biraz da bozuldum ama kendimi de şey yerine koydu biraz çünkü.
Ay çok iyiymiş.
Sağ olsun unutamıyorum.
Ya maymunun da böyle bir şey yapacak.
Neyse lamamıza dönelim.
Heh, lamamıza dönelim.
Kerar. Ya bu yine tek tek zamanlı çekeceğim hep bunları. Oldu bitti işte. Tükürdü.
Aynen.
Bu.
O vermek istedi, o da tükürdü. Aha.
Hı hı. İşte Kerar, iyo, Kier,
Bu düzensizdi. İ grubundaydı.
İyu, iyo, G iki, İ grubu. İyo diye bitecek o zaman.
Aa.
Hı.
Tamam. İ grubu dedikten sonra sen bağlarsın. Quise, quisiste, quiso. İstiyorsan öyle say. İ grubu dedikten sonra. Bu İ grubunda
Hı hı. Kis, ha, i, ki, kis, kiso.
aynen. Quiso.
Kiso, darle. Hı hı. Ee, düzensiz.
Escupir düzenli bu arada.
Hı.
Onu da vermiş olalım.
Yok.
Tükürme fiili escupir.
Yanlış yere mi şu an aksan yapıyorum? Escupio burada doğru mu?
Doğru doğru düzenli olduğu için e, escu pardon escu escupio.
Tamam. Escupio. Tamam. Evet. Suratının ortasına tükürü vermiş.
<laughs> Oradan direkt suratına tükürdü.
Aynen.
Kimde?
Ben de
Hadi bakalım.
volverse muy so- sorprendido, pero empezar a reír. Şimdi bunu eee, ben diye çekeceğimi düşünüyorum parçanın devamından dolayı.
Yo. Şimdi suratına direkt birisi tükürürse kim şaşkın? Volverse muy sorprendido ne demek?
Şaşkına dönmek.
Kim şaşkına döner ilk etapta?
Yani o da döner, ben de dönerim hocam. <laughs> Bir yanımda suratına tükürse <laughs> şeyin lama. Ben şaşırırım sonra gülerim.
Ha, peki o zaman bir de şöyle peki o zaman bir de şöyle söyleyelim. Ee, en son eylemi ama şey yaptı. Yemek verme eylemini kardeş yaptı. Bir de bir sonraki cümle entonces todos nosotros. Sonrasında hep beraber zaten.
Tamam yani burada hani çelişkili ama öyle yapalım. O on, ondan gideyim. Sen yani ondan gideyim.
Rol çalma, rol çalma. Adam.
Kardeşimden.
Kardeşten git.
Aynen.
Tamam. Önce şaşkına döndü sonra gülmeye başladı. Ama e, gülmeye başladı diyeceğim.
Hı hı.
İkisi şey anlık bir şey. Şaşkına dönmesi hani bir anda indefinido diye düşünüyorum.
Tabii o anekdotu anlatıyordu değil mi? Vermek istedi, o tükürdü, şaşkına döndü, bilmem ne oldu falan.
Hı hı.
Hepsi arka arkaya gelen o anekdotun içindeki olaylar. Hı hı.
Evet. Ee, S Vol Vo, Vo, Volvo mu oluyor?
Herle bitiyor.
Reklam mı aldın lan?
Yani Vol Volvo Volvio. Volvio. Volvio.
Efendim?
Volvio.
Volvió.
Muy sorprendido, pero <clears throat> empezó, empezó
Empezó.
a reír.
Güzel. En son çünkü kardeşten bahsediyor. Kardeş ona bir şey vermek istedi. Lama tükürdü, şaşkına döndü ama hemen arkasından gülmeye başladı. Sonra diyor ki
Entonces todos e, reír e, nosotros yani biz yapacakmışız mucho. E, o zaman hepimiz çok güldük. Heh, o zaman şöyle e, reímos.
hı hı. Tabii bunu niye böyle bıraktım? Evet.
Aquel fin de semana ser muy divertido. Yani işte o hafta sonu çok eğlenceliydi diyeceğiz.
Hı hı.
Fue.
Niye fue?
İşte bu çünkü değişikliklerden biri. Bu
Neyden?
gitmek ve olmak olmaktan dolayı fue değil mi işte?
Değişiklerden.
Şey, gitmek olmak geçmişte öyle değil miydi?
Yok yok, çekimiyle ilgili bir sorunum yok. Zaten ya fue olacak ya era olacak değil mi? İkisinden biri üzerine duracak. Aquel fin de semana üçüncü tekile gidiyor. Tamam. Ama niye indefinido olduğunu soruyorum sana.
Hı. Yani,
Niye ona karar verdin? Niye era demedin?
hı, yani işte öyleydi, öyle geçti gitti gibi düşündüm ama.
O anekdottan bahsediyor. O hafta sonu çok eğlenceliydi. Bitti.
Evet,
Anekdot benim için kenara konuldu gibi.
evet, belli bir devamlılık şey hiçbir şey yok.
Hı hı.
İşte o öyleydi, öyle, öyle o işte.
Kapatıyor. Fue diyerek de süreci kapatmış oluyor.
Gerçekten de hiç anlatamıyorum ya. <laughs> Derdim.
<laughs>
Evet.
Tamam, sormak istediğiniz bir şey var mı? Burası niye böyle oldu diye.
Ee, yok çünkü tam olarak zar zor anladım zaten neyin ne olduğunu. Çok şey yapamadım. Oturacak.
Bence ben güzel oturdu gibi düşündüm ya. Yani en azından cümleden çıkarabiliyoruz gibi geldi.
Yo, burada evet. Aynen işte.
İşte önemli olan biraz da burada şey, hani Türkçeyi iyi kullanmak, doğru çevirirseniz çok net duyabiliyorsunuz. Cuando'lu cümlelerde cuando'yu kenara bırakıp V ile bağladığınızda zamanlar çok net güzel duyuluyor. Hani çok kafanız karıştığında cuando'yu bir kenara bırakıp işte o ve o aynı zamanda oldu şeklinde bağladığınızda ve doğru çevirdiğinizde kafanızda aslında zamanları net görebiliyoruz.
İşte zamanları görebilsek de <laughs>
Ha, çekim tabii ki ya, ya o kadar olacak yani. Daha şunun şurasında ne kadardır indefinido yapıyoruz. Hemen arkasından imperfecto.
Beraber yapınca çok iyi.
Efendim?
Beraber yapınca çok iyi işte. Tek başına nasıl yaptın?
Şey kopya yazacaksın. Onu da ben mi öğreteceğim? Ellerinize kopya yazacaksınız. <laughs> Onu ben öğretmeyeyim mi?
hele o düzensizlerin hepsini koy boldan koydan <laughs> bol bol.
<laughs> Veya hakikaten ne bileyim şey ufak böyle bir kağıt hatırlatıcı bir şey cebinizde.
Evet.
Hı.
Hani en kötü ihtimalle düzenli hatırlatıcıları falan koyup.
Ya şey için mesela e, ben öyle yapıyorum. İşe de yarayabiliyor. Telefonda ekran özellikle kilit ekranında tamamı okunuyor ya. Telefon elime geldikçe bazı şeyleri oradan görüyorum gün içinde oturtmak için.
Hı. Ha, o olabilir. Evet, o kilit ekranına bir tane kopya minik.
Evet, tamam.
En azından hani böyle işte o e, er ve irle bitenler i o i i iste i o işte öbürleri e aste o falan şeklinde hani onu bile hatırlasanız bir ihtimal belki öbürleri de gelir yavaş yavaş. Öyle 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 oturacak, yapacak bir şey yok. Evet, bu bu dilin yani hani her dil için geçerli. İngilizceyi şey kulvar dışı bırakıyorum. Ee, en zor olay işte o fiillerin ezberlenmesi. Fiil çekimi ezber. Çünkü ezbere dayalı. Ciddi vakit harcayıp böyle ezberlenmesi gereken bir bölüm o. Geri kalan her şey oturuyor. Mantığını güzel oturtuyorsunuz. Evet diyorsun, bak burası süreç, burası oldu bitti falan. Fiil çekimine gelince uy deyip derin nefes alıp herkes fiili hatırlamaya çalışıyor. En kötü tarafı o hakikaten. Ama işte o yüzden vaktimiz bu oldukça özellikle düzensizler için söylüyorum. Hani bir tane bir tane halledip bir kenara koymak lazım. Çünkü bundan sonra çekimler devam edecek diğer zamanlar için, değil mi? Evet, bu kadar.
Gracias.